Shop.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lan.
Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün birinci şahısta Roza iş yapıyoruz ve mal arkadaşımız Emir Candy Shop diye bir tane Candy Shop diye bir tane şarkı
Şarkı sesi geliyor mu lan? Boş yapma. Candy shop.
Uzi buldum Uzi.
Candy Shop diye bir tane şarkı açmışım mal.
İsteyen, İsteyen pompalı atarım.
fifty Cent'e laf. Oğlum bu evde adam var.
Alırım, pompalı alırım.
Olsun bana ne. Yanıma gel. Kapat şunu kapat, ses kasamayacağız.
Aynen. P U B G'de hiç çocuk şarkı açmış.
Tamam bekle kapatacağım.
Lan koşmuyor.
Kerem geliyorum.
Gel. Bu ne? Silah yok.
I take the candy shop.
Yolla. Biraz gaza geldim. Hadi rushlayalım.
Oo, oğlum ben bir eve girdim, A K ile şey buldum, Scar.
Oha, bir tanesini atsana lan.
Bir şey ver.
Bir tanesini atsana. Emir.
Oğlum ya ne kadar dilencisiniz.
Emir. Emir.
Ha.
Atsana bir tanesini.
Lan fakir kim?
Hadi hadi.
Lan.
Atsana bir tanesini.
A K M buldum.
Abi atsa vur.
Biden bir.
At bir tane, at bir tane. Adamları vurayım.
Ya al al.
Bak bütün mermiyi bitirdi var ya. Lan mermi atsana.
Ha, mermi attım.
Oğlum bizim aşağımız.
Oğlum mermisini bitiriyor işte.
Bu eve, bu eve, bu eve.
Marked a location.
Rush rush rush.
Bekle bekle. Allah oradalar mı harbiden?
Evet. Bu evde de var ama.
Watch out!
Bekle, botun lootuna bak geliyorum. Oy. Burada kar var da sonra kar alacağım ya.
Bekle çocuk loot alsın.
Kar almayacağım zaten.
Alma. Oğlum adam bana arabalet denedi lan.
Evet, şu bize Rozhok gel diyenlerden bir intikamımızı alak. Adam var lan.
Adam geliyor.
Hayır oğlum, niye herkes böyle merdivenden bakıyor? Al işte. Ah.
Oha. Lan tutun tutun.
Aa!
Mehmet özür dilerim Mehmet.
Öldüm.
Ne oldu lan?
Özür dilerim özür dilerim.
Öldü.
Öldün çık. Öldün çık. Uzatma.
Ne oldu ki? Kime diyorum oğlum, ne oldu? Aa bu Türk.
Adam çocuk konuşuyordu.
Hayırdır oğlum? Ha, hayırdır hayırdır. Ne boş laf. Adam kit basıyor aşağıda.
Yankı yapıyor. Kapat mikini kapat.
Öldün çık hadi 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 yaylan yaylan.
Helal.
Hayırdır, ne laf ediyordunuz? Adam olun ha.
Hadi gidelim oradan hemen. Çocukla.
Siz kim köpek bize kafa tutuyorsunuz lan?
O adam adam sıkıyor. Gelin gelin gelin.
Bıçakla öyle artistik yapıyorlar. Bak bak bir tane daha Türk var ha.
Olsun.
Nerede?
Ben birini öldürmüşüm ama kill niye gelmedi bana? Bot değil. Başka.
Adamlar nerede adamlar? Hadi canım.
Arka arka.
Oğlum ön bu evde
Helal.
Biri de arka sıkıyor.
Eyvallah.
Arka nerede arka?
İşaret var mı işaret?
O kim öyle M dörtlü öyle sıkıyor ya?
Öldüler.
Öyle. Hayırdır hayır.
Şey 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 şey.
Ne oldu lan, ne oldu?
Bak.
Hayırdır lan?
Hayırdır?
He hayırdır, ne laf ediyordun? Hadi lan.
Ya abi.
Çık lobiye.
Botsanız oynamayın.
Lobiye yaylan.
Hadi gidelim. E son iki mı vardı ondan? Pompalı seviyorum birinci şahıs oynayacağım.
Uçakta artistlik yapıyorlar. O, ama ölünce de anca böyle seslenirler. Hadi la gidelim.
İzleyin bak pompalı, pompalı nedir, nasıl oynanır?
Kaç eşiniz var?
Bir.
Yok.
Bende iki.
İlk defa birin bizden fazla ikili var lan.
Yo. Bende iki var, onda da iki var.
Boş yapma.
Bu olay var ya, çok sevindim cidden.
yedi altmış iki var mı?
Ulan Emir.
Oğlum şey gitti lan, şeyin bağlantısı gitti.
Olabilir.
Gelir o.
Olabilecek şeyler.
Olur ya öyle. Faruk desene olur ya öyle.
Ses.
Olur ya öyle.
Olur öyle. Sesi gelmiyor sesi. O yüzden çıkmıştır. Ben yedi altmış iki verin. yedi altmış iki yok.
Nereden çıkartmamı istiyorsun?
Bende de yok.
Ya nereden çıkıyorsun? Çıkar. Bana yedi altmış iki bulun. Aa buldum. Bana siz vermediniz, ben buldum.
Burada var ya.
Oy kar doksan sekiz.
Yargı dağıtmışlar bu.
on Kerem, Kerem bulmuş lan onu. Ulan o benim botum ha.
Ya bırak. Bırak alsın ya.
Neyse oynasın ya çocuk.
Kerem gel kar doksan sekiz.
Yalancının bak atan en adi.
Siz almadınız mı?
Bak yalan söyleyen en adi.
Hadi gidelim gidelim.
Ben şeyi tutuyorum lan.
Ha.
<laughs>
Ol işte.
Şimdi pom
Bu niye? Bence bot değil. Bot taklidi yapıyor.
ya bot bot.
Hani lan nerede?
Bot değil lan bu. Bot lan bu. M yedi yüz altmış iki alacağım bundan.
sekiz x'i versenize.
<laughs> Mini de takılı.
Tövbe estağfurullah. Oğlum vallahi kendimi zor tutuyorum ya.
<laughs>
Kanka bak Emir bak sana şöyle açıklayayım. Bizde bir yere kar bot değil onlar.
Bot değil ha bunlar.
Geliyorum.
Yo Emir. Bot lan bunlar. Arabaya binin de gidelim. Ben alayım ondan.
Oh my god. M dört.
Ha bayıldı.
Oğlum burada ikizi var.
Oğlum gerçek adam olabilir mi? Adamın adı Nesho.
Nerede ki adam? Sal.
Rozhok'ta. Hemen hemen.
Bin bin.
Emir. Oğlum bak birinci şahıs sesi adamların spreyleri mük. Hemen. Kafa at şuraya.
Aa.
Gir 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 gir.
Aa, korkuyorum. Hiç oynamadım birinci şahıs. Yani oynadım da. Üçüncü şahıs da yapamazlar. Rush. Önümde.
Hassasiyetler kötü biraz birinci şahıs. Çatıda çatıda.
Çatıda. Çatımın önü. Önümün çatısı. Merdivende. Bu muydu?
Cana bak. Alın size dört x.
Oo, ben alırım bak. Skonum yok. Emir altı x'in var.
Ben almadım valla.
M dört falan var mı bunda?
Ya.
Oo, U M P. Scar.
U M P mükemmel.
Alan attım buraya dört x. Adam var.
La beş, beş elli altı yok.
Nerede?
Kanka burada iki dört. Lan o benim.
Oo. Lan balkonu da. Ya.
Sür sür. Siz sürün.
Kafa atayım mı direkt oraya?
At.
Evet evet.
Direkt var, direkt vuracağım bak. Benim kafa atmalarımı biliyorsunuz.
Adam burada.
Lan göremiyorum.
Boş ver onu. Oo. Oha. Kerem bana gel.
Cam basacağım oğlum.
Tamam gel burada bas bari. Emir sen gel bana.
Dur.
Benim kilim gelmedi lan.
Ben şunları bir alayım.
Heh tamam geldi.
Benim niye kilim gelmedi? Ben de bir baygın verdim.
Geliyorum.
Buraya gel.
Aldım yolum. Daha yeni bitirdim onu.
Lan sıkıştım.
Hayır. Benim kilimin gelmesi lazım. Bir baygın verdim ben
Emir sis at Emir.
Kanka baydım.
buna. Kanka bitti mi bunlar kesin? Bak kilim vardı bak.
Kanka bitti.
Ben bir baygın verdim.
Kit var mı?
Kit.
Ben de bir baygın.
Attım iki tane. Çantada nasıl yer yok? Emin misin?
Aynen orada Uaz var.
Oo.
Kanka balkon evde araba var bak. Bak da gözüküyor.
Tam köprüden gideceğim.
Tamam yani. Diyorum.
Kafa atacağım ha direkt.
Hala bir level yeleğim var.
Benim de hala bir level yeleğim var.
Emir sen de.
Yelek çıkmıyor ki adamlardan. Sen de. Ha aynen.
<laughs> Kıyamet alameti.
İnanamıyorum bak. Bir anda düşürünce Emir'i böyle. Bir değişik oluyorum. O A V M falan var ya bunlardan.
Oğlum. Full Türk var ha birinci şahısta.
Birinci şans güzel ya. Aha.
Kero sen videoda mısın?
He.
Kill yok ki.
He.
Ben yedi var.
Bende de yedi var.
Oo.
Cansız.
Eve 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 eve.
Oğlum.
Ben eve geçiyorum.
Bir dakika ben alttaki adama bir bakayım.
Onları da canım.
Alttaki adam.
Adam A V M'si var.
Oğlum A V M deniyor lan bunlar. Baygın.
Bomba atıyorum.
Benim canım yok.
Rushladım.
Bombalıyorum orayı. Bomba var.
Hayır dur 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 dur.
Ağaç, ağacın orada bomba var.
Allah bak.
Bomba attım oraya, bomba attım, gitme.
A V M. Sağdakinde ya A V M. O A V M burada da yok lan.
Ben aldım A V M.
altı x aldım.
Ya Kerem bak sen ben abi.
Lan adam sıkıyor.
Kerem ikide bir loot çalıyor ya.
Ben. Ben loot çalıyorum.
Sus lan.
Adam nerede lan?
Sakin ol Emir. Ne bileyim.
İnşallah ölür.
<laughs> Oğlum iki kişi.
Bedduaya bak ya.
Bir kişi kaldı lan zaten. <laughs> Bu ne ya?
Helal. Bu muydu yani?
A V M al.
Neyse.
Boş beleş oyun.